Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wildcraft oynayacağız. Öncelikle oyunu anlatmakla başlayacağım. Oyunda burada hayvanlar var. Kurt var, tilki var, vaşak var, ayı var, aslan var, çita var, at var, kartal var ve timsah var. Bunların dönüşümleri var. Bu dönüşümler sandıklardan çıkıyor. Şimdi her şeyi açıklayacağım birazdan. Ee, şimdi ben mesela şu anda rakun olabiliyorum, geyik olabiliyorum, ceylan olabiliyorum. Diğerlerini olmam için o altta yazan hayvanlardan, şuradan dönüşüme geleyim. Şu altta yazan hayvanlardan bir tanesinin elli level ve üstünde olması gerekiyor. Benim şu anda tilkim elli level'ın üstünde olduğu için e, dönüşümlere gelebiliyorum ama sadece bu üçünün dönüşümlerini yapabiliyorum. Diğerlerinin dönüşümünü yapamıyorum şu anlık. Normalde kurt ilk başta oyuna geliyor. Tilki, vaşak, ayı, aslan, çita, at, kartal ve timsah elmasla e, alınıyor. Elmaslar da görevleri tamamlayarak geliyor. Şimdi dönüşümünü kaldırayım. Daha sonra burada tekli oyuncu ve çoklu oyuncu var. Öncelikle tekli oyuncudan başlayacağım ben. Seviye bir vahşi düzlüklere girelim. Yükleniyor. Yüklendi. Evet. Şimdi burada evimiz var. Evde, oyunda eve den deniliyor. Den ne demek olduğunu bilmiyorum. Ama ben evimi böyle düzenledim. Bu eve en fazla on iki tane eşya koyulabiliyor. Eşyalar sandıklardan çıkıyor veya fındıkla alınıyor. Şimdi ben buraya gelmek istiyorum. Burada hediye paketi var. Bu internetle alınıyor. Ya elmas ya da para çıkıyor. Parayla, bin parayla buradan sandık açıyoruz. Burada Moonstones yumurtası diye bir şey var. Bu Moonstones'lar elli level'ın üstündeki elli level'ın üstünde kestiğimiz hayvanlardan, hayvanların bazılarından çıkıyor. yüz taneyle bir tanesi açılıyor. Ve dönüşümler, dönüşümler bu yumurtadan çıkıyor. Burada koleksiyonlar var. Burada isim, isim koyuyoruz karakterimize. Burada da cinsiyetimizi belirliyoruz. Burada mesela hayvan derileri var. Bende üç tane efsanevi var. Bir tane kaldı. Ve burada çok özel olan mistikler var. Bu soru işaretli olanlar mistik. Bunlar oyunda çok zor çıkıyorlar. Bu tilkinin mistiği, kurtun mistiği. Yani tüm hayvanların mistiği var. Burada kıyafetler var. Şunu düzelteyim. Burada kıyafetler var. Bu şekilde.
Daha sonra burada şapkalar var. Mesela benim şapkam şu anda bu. Bunları değiştirebiliyoruz ve bu şapkalar, tişörtler, bu deriler vesaire sandıktan çıkıyor. Veya fındıkla alabiliyorsunuz. Mesela bu göz bende yok. Fındık veya elmasla alabiliyorum. Fındık da sandıklardan aynı şey çıkınca geliyor. Elmasların şimdi size nereden kazanıldığını göstereceğim. Burada kupa işareti var. Burada yirmi düşman yen. Mesela yirmi düşman yenince elmas geliyor veya yirmi görevi tamamlayınca elmas geliyor. Ve burada görevler var. Sonraki görev sekiz saat iki dakika içerisinde mevcut olacaktır diyor. Bu da bunun, buradaki görevi tamamlayınca da deneyim ve para geliyor. Deneyimler bizim level atlamamızı sağlıyor. Ben şu anda yüz üç seviyeyim ve ilerledikçe seviye atlamamız çok fazla zorlaşıyor. Burada petlerimiz var. Biz hayvanız ama yine de petimiz var. Çok pek çözemiyorum ama petimizin de seviyesi var. Petimizin sadece gücünü yükseltebiliyoruz. Kendimizin ise güç, hız ve sağlığını. Burada benim ailem var. Burada yavrum var bir tane. İstersem büyütebilirim, istersem oynayabilirim, istersem de giydirebilirim. Editör giymek, giydirmek gibi bir şey oluyor. Burada mağaza var. Parayla alınan şeyler. Wild Club diye bir şey var. Bu Wild Club'da bir sürü şey geliyor. Yeni hayvan derileri falan açılıyor. Bir ay üyeliği gibi bir şey. Burada elmasların nasıl alındığı var. Burada da elmaslarla açılan şeyler var. Ben bunlardan pek açmayı pek açmayı düşünmüyorum. Çünkü saçma geliyor. Burada da eylemlerimiz var. Ben de tilkinin Wild Club eylemleri dışında hepsi açık. Mesela burada dans var. Ve burada yürüme var. Ve burada zıplama gibi vesaire şeyler var. Burada da denimiz var. Burada dene koyabileceğimiz eşyalar var. Ya fındıkla ya da elmasla açılıyor. Şu şekilde. Farklı farklı. Burada rütbe diye bir şey var. Bu rütbeler bizim... Bu rütbeler sanırım en son şeyde güncellemede geldi. Burada acemi var. İlk acemide başlıyorsunuz. Burada görevler var. Mesela seviye atlamak. Seviye seviyesine kadar üç farklı hayvan yetmiş. Yani yetmiş seviyesine kadar üç farklı hayvan yap diyor. Ee, bu İngilizce çevirisinin tam anlamı olduğu için biraz saçma. Ben de sadece bu, bu kaldı. Bunu da yapınca uzman seviyesine geleceğim. Ben şu anda serüvencideyim. Oyunun bu kısmı böyle. Şimdi dışarıya çıkalım.
Evet. Şimdi dışarıya çıktık. Burada hız şeyi var. Şu iki tane okun üst üste olduğu yer hız şeyi. Böyle yavaş yürüyoruz. Böyle de hızlı gidiyoruz. Level atladıkça enerjimiz doluyor. Enerjimiz fazlalaşıyor gitgide. Orada benim canım yazıyor. yedi yüz elli altı canım var. Daha sonra bu zıplamak. Şu pençe işareti de vurmaya geliyor. Ve bu da bu göz işaretine bastığınızda da e, avlarınızın yerini görüyorsunuz. Şuradaki ses dalgası işareti de birazdan anlayacaksınız. Mesela ben bir tane tavşanı öldüreyim hemen. Mesela şu anda ona bastım. Birkaç, birkaç saliseliğine, bir, bir veya iki saniye, saniyeliğine e, onu durdurabiliyoruz. Ve her yerin bir boss'u var. İlk oyuna başladığınızda boss'ları kesmek bayağı bir zor oluyor. Ama ben şu anda iki oyundaki üç tane boss'u kesebiliyorum. Hemen boss'un yanına gidelim. Bir de eylemleri buradan yapabiliyorsunuz. Mesela uyumak, zıplamak ve benzeri. Burada şuradaki kamera işareti fotoğraf anlamına geliyor. Fotoğraf çekiyoruz onunla. Şu ev işareti de evimize götürüyor bizi. Şuradaki dünya işareti de harita anlamına geliyor. Şuradaki kafatası, reklam geldi. Şuradaki kafatası boss'u gösteriyor. Ee, her her böyle yerde birden fazla veya bir tane boss var. Burada bir tane boss var. Bu buraya oyuna ilk başladığınızda burada kasıyorsunuz. Yani gelişiyorsunuz. on level olduğunuzda başka yerlerde ilerleyebiliyorsunuz. Ben hemen buradaki boss'u keseceğim. Buradaki boss eski muz. Ee, kafasını sallıyor. İşte böyle bir boss bu. Evet, eski muz ölüyor. Hemen öldürelim. üç bin canı var bunun. Ve ben altmış vuruyorum şu anda. Evet, öldü. yirmi tane et şey var. Ee, ve oyunda tavşan bu, bu bölümde tavşan, rakun. Yani mesela burada tavşan var. Bunu hemen öldüreyim. Küçük hayvanları ağzımıza alabiliyoruz. Mesela öldürdüm. Bunu ağzıma alabiliyorum. Bakın. Şu şekilde ağzıma alabiliyorum. Bunu da bıraktım. Ve şimdi ben ne diyecektim? Evet, şimdi size oyundaki farklı bölümleri göstereceğim. Şunu şu kenara alalım. Burada ana menüye gidiyoruz. Buradan.
Burada da ipucular yazıyor. Bu şekilde. Şimdi tekli oyuncuya gidelim tekrardan. Burada kış ormanı var. Önerilen seviye on diyor. Burada Battle Arena diye bir yer var. Burada çok modunda yalnızca yılında diyor. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Ee, burada e, buraya sadece online'da girebiliyorsunuz. Yani çoklu oyuncuda girebiliyorsunuz. Burada denimizi değiştirmek için şeyler var. Elmasla. Mesela burada savan, mağara, kale, plaj, ağaç ev, wild club'lı, korsan gemisi, Noel evi, şelale, su altı var. Ben bunların hepsine girdim sanırım. Aynen, bunların hepsine girdim ben. Ben den, den almaya ihtiyacı çok fazla duymuyorum ama ilerleyen zamanlarda den alabilirim. Mesela burada çiftlik var. Çiftlikteki boss çok daha güçlü. Kış ormanındaki devayı da güçlü. Devayı oranın boss'u. En en zor yer ise Japon ormanı diye bir yer. Ee, orada bir tane büyük bir ayı var. İsmini tam hatırlamıyorum. O ayının otuz bir bin canı var sanırım ve bu çok fazla. Savan göllerde timsah diye bir canavar var. Ve Giant Vadisi şöyle bir yer. Giant Vadisi'nde düello yapamıyorsunuz. Düello da çoklu oyuncu modunda oluyor. Ee, Giant, Va- Giant Vadisi'nde hep birlikte bossları kesiyorsunuz, oradaki bossları. Mesela orada kurt var, aslan var ve Mad Koyun diye bir şey var. Ee, kurtların yanında, aslanların yanında ve koyunların, Mad Koyun'un yanında e, koyunlar, kurtlar ve aslanlar oluyor. Hepsinin yanında değil. Yani kurtların yanında kurtlar, aslanların yanında aslanlar ve benzeri gibi. Çok heyecanlıyım, o yüzden böyle <laughs> konuşuyorum. Ve Den Partisi var. Burada evden çıkamıyorsunuz. <laughs> Yani garip bir şey. Neden yaptılarsa bilmiyorum. Bu da sadece çoklu oyuncuda oluyor. Evet. Burada oyun dünyaları var gördüğünüz gibi. Ben şu anda burada, burada değil. <laughs> Tekli oyuncuda Vahşi Düzlüklerde eski Musu, Kış Ormanı'nda Devay'ı ve Giant Vadisi'nde Mad Koyun'u tek başıma kesebiliyorum. Online'da olmadan. Ama diğerleri zor geliyor bayağı. Oyunda en fazla iki yüz level var. Petlerde de, kendimizde de. Yükseltmelerde, oradaki yükseltmelerde de e, sadece dört yüz, dört yüze kadar yükseltme yapabiliyoruz. Ve burada ayarlar var. Buraya basınca şu sol üst köşede, buraya basınca o ayarlara burada müzik ve sesi ayarlayabiliyoruz. Dili ayarlayabiliyoruz. Grafikleri ayarlayabiliyoruz. Açılır pencere metni, taşınabilirlik falan filan. Onları kontroller var yani. Yaş, benim yaşım yirmi miydi? Neyse bilmiyorum.
Ee, burada kamera var. Sabit, serbest, birinci kişi diye. Serbestte istediğiniz gibi etrafa bakabiliyorsunuz. Sabitte istediğiniz gibi her yere bakamıyorsunuz. Birinci kişi de e, karakterimizin gözlerinden bakmak gibi bir şey. Evet. <laughs> Çoklu oyuncuya bir dahaki bölümde girmeyi düşünüyorum. Eğer bu bölüme bayağı bir beğeni gelirse çoklu oyuncuda çoklu oyuncuyu bir dahaki bölümde göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Oyunun müziği de şu şekilde. Oyunun müziğini duydunuz mu bilmiyorum ama oyunun müziğini duydunuz mu bilmiyorum ama yani güzel bir müziği var, sakinleştiriyor ve her hareket yine reklam.
Sal beni artık babacım ama. Bir pijamaya bu kadar takılmaz ki. İyice taktın. Hiç olacak.
Evet, bu bir reklam <laughs> değildi. Neyse. Evet, şimdi ne şimdi? <laughs> Burada aile diye bir şey var. Bizim hayvan ailemiz gözüküyor burada. Yeni bir aile başlatmak mı? Bir dakika. Yeni bir aile başlatmak. Burayı hiç anlamadım. Bir de şurada uzay mekiği diye bir şey var. Bunu bilmiyorum. Burada kaydoluyoruz. Hesabımız silinirse diye. Benim normalde bu oyunda eski bir hesabım vardı. O hesabım silindi ve mistik vardı. Kurdun mistiği vardı. Yani <laughs> üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.